Selam, ben Suzan Tuna. Açık Açık Podcast'ime hoş geldin. Bu hafta, daha doğrusu son 3 haftamızı her sabah kakao için buluşmalarda çok derin konulara girerek geçiriyorum. Ve bende de epeyce eş zamanlılık getiren konular bunlar. Ve beni aslında en çok etkileyen ne kadar öz değerimizi kaybettiğimiz. Öz değer deyince neler geliyor senin aklına? Kendini bilmek, kendini tanımak bana ne iyi geliyor, ne iyi gelmiyor. Başkalarını memnun mu ediyorum devamlı? Kendi isteklerimi yapmadan yeter ki karşı taraftan sevilmeyi, görülmeyi elde edebilmek için kendimi feda ettiğim bir yer. Öz değerini kaybetmek. Toplumumuzda biz çok enteresan bir şekilde yetiştiriliyoruz. Kızlarımız hizmet etmekte ve annelerine ve ev işlerine yardım etmekle görevlendiriliyor ve beyinleri yıkanıyor. Erkeklerimiz ise paşa oğullarımız olarak duruyor. Ve biz bunu bir görev olarak hayatın her alanına taşıyoruz. Bunu annemize yapıyoruz, babamıza yapıyoruz, akrabalarımıza yapıyoruz, sonra arkadaşlarımıza yapmaya başlıyoruz. Ve aslında oradaki şey beni gör, beni sev, bak ben buradayım, ben de varım demek istediğimiz bir alan. Biraz kurban rolünde olmak. Bunu alıyoruz, ilişkilerimize taşıyoruz. Evlendiğimiz kişiye devamlı daha iyi, beni anlasın, beni daha çok sevsin, başka bir yere bakmasın diye her an servisteyiz. Ama ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bizde olan depoyu boşaltıyoruz. Çünkü bizim de görülmeye, sevilmeye, servis edilmeye ihtiyacımız var. Bunu dengelemek için neler yapmamız lazım? Önce bir kere kendimizi sevmemiz gerekiyor. Bu ne demek? Kimseden duymadığımız bir şeyi, ay seni çok seviyorum, çok güzelsin, çok alımlısın, çok değerlisin gibi kelimeleri duymadığımız sürece biz bunları hiç kendimizde var olduğuna bile inandırmıyoruz. Ama hepimiz doğduğumuz halimizle tamız. Hiçbir eksiğimiz yok. Bu eksiklik hissiyatı hep dışarıdan bize verilen kodlar. Ay işte beceremiyor zaten, bu yapamaz vesaire gibi. Ve biz de kendimize bu şefkati, bu sevgiyi vermekle yükümlüyüz. Çünkü öteki türlü hayatın akışında hep paspas haline geliyoruz.
Sen nerede duruyorsun bu konuda? Kendi gözlerine hiç bakıyor musun? Bunun küçük bir çalışması var aslında. Başta herkese çok komik ve abes geliyor. Ama biz mesela aynaya, banyo aynasına her sabah gelip elimizi yüzümüzü yıkadığımız, tuvalete girdiğimiz, duş aldığımız alana, aynasına seni seviyorum, sen çok değerlisin gibi bir sürü şey yazabilirsin. Al rujunu, bunu aynanın üzerine sıra sıra yaz. Ve ondan sonra sabah ilk işin onu okuyup kendi gözlerine bakmak olsun. Çok garip gelecek, çok duygulanacaksın. Çünkü kendi gözlerimizin içine hiçbir zaman bakmıyoruz. Orada esas seni göreceksin. Ve bu çok değerli. Bu bir çalışma. Bunu uzun süre yapmanı tavsiye ederim. Bir diğer konu, kendimizi yıpratan hikayelerde takılı kalmak. Ne demek hikaye? Belli bir yaşa geldik. Bir sürü şey yaşadık. Bize haksız davranılmış olabilir, bize taciz yapılmış olabilir, hakkımız yenmiş olabilir. Birçok konu var. Peki sen bu konuları herkese paylaşıyor musun? Arkadaşınla, annene, işte bana böyle yaptı, girdiğin ortamlarda, ay işte benim çok fena, bu travmamdan bir türlü kurtulamıyorum gibi. Geçenlerde bir konuşmadaydım. Çok değerli, çok hanım bir bayanla beraber ve 15 sene önce olmuş bir olayı sanki dün yaşamış gibi aynı duygularla gözleri dolarak anlatmaya başladı. Ve ben bittiğinde bir dedim ki bir şey sorabilir miyim? Bu ne zaman oldu? 15 sene önce. Çok şaşırdım çünkü bu kadar duyguyla bunu hala besliyor olması çok enteresan. Evet, bu bir hikaye ve bu hikaye belki de %100 böyle yaşanmadı. Çünkü zihnimiz bize her an deli oyunlar yapıyor. Buraya girip bu konuyla ilgili her aklına geldiğinde oradaki konuşan hikayeyi, o konuşan sese yeni nüanslar ve farklı bir pozitif bakış koyabilir misin? Çünkü sonsuz hikayemiz var. Ve biz ona takıldığımız için bugünü yaşamamız gereken şekilde yaşayamıyoruz. Her an tekrar oraya düşüyoruz. Yani geçmişe düşüyoruz. Ve geçmişte olduğumuz sürece önümüzde yaşadığımız şu andan çok uzaklaşıyoruz. Bir hikayelerine bakar mısın? Acaba kendine söylediğin hikayeler ne kadar doğru?
Ve bu neye benziyor biliyor musun? Düştün ve bacağında kocaman bir yara oldu. Kanadı, üstü kabuk tuttu. Gidip hep o kabuğu koparıp tekrar kanatmak. Yaşanan yaşanmıştır. Ve sen o zamanki hikayedeki sen değilsin artık. 15-20 sene önceki senle bugünkü sen arasında çok büyük fark var. Biz devamlı değişen, dönüşen, birçok bilgi alan ve onu kendi içimizde harmanlayan varlıklarız. O zaman oradaki sana teşekkür edebilir misin? Ve özür dileyebilirsin. Yani ben o gün bunu bilmiyordum. Bugünkü aklımda öyle bir olaya hiçbir zaman karışmazdım. Seni seviyorum ve seni affediyorum. Olan oldu. Seni çok seviyorum diyebilir misin? Aynı şekilde olayın diğer tarafında olan kişiye de onun da 15 sene 20 sene önceki hali bilge bir durum değil. Şu anda bambaşka bir yerdedir. Hala onu o haliyle suçlamak kime fayda edecek? Ona da teşekkür edebilirsin. Çünkü emin ol yaşadığımız her konuda bir hediye var. Ve bu hediyeleri kabul etmek ve görmemiz gerekiyor. Kabul etmeden önce aslında görmemiz gerekiyor. Oradan aldığımız ders çok değerli. Bir böyle bakmayı dener misin? Bir dahaki podcast'te başka konulara girmek üzere. Takip ettiğin için teşekkür ediyorum ve keyifli bugün diliyorum sana. Hoşça kal.